Arkadaşlar merhaba, ben Mustafa Mehmet Cez. Şu anda Counter oynayacağız. Hemen buna gelelim. Assault'a girelim. Bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz. Heh, açıldı. Silahımızı alalım. Daha iyi. Alıyoruz. Vurdum. Aa, beni nereden vuruyor? Hileci var. Bunlar da hep hileci zaten bu. Ne yapıyor bu ya? Yukarıda, yukarıda. O TC Kimlik Bakanısı. TC Kimlik Bakanısı beni vurmaya çalışıyor ve vurdum, vurdum, vurdum. Burada mavi işaret çıktı mı vurdum demektir. Arka kapıdan gidelim, kapıdan gidelim, kapıdan hemen gittim. Ve gittim, gittim, gittim. Adam var. Adam var, adam var. Buraya çıkın. Buradan daha iyi vururuz. Adama yardım edin. Öldü. Adam nasıl vuramadım be? Adam nasıl vuramamış onu? Ya adam beni nasıl öldürdü orada? Hile yapıyor. Kesin bu hile. Hile yapıyor adam ya. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Diyoruz. Diyoruz şu anda. Gittik. Çıkıyoruz. Çıktık. Herhalde çıktık. Çıktık. Lan bu durmuyor yerinde. Allah! Ya ben vurayım derken adam beni öldürdü ya. Of. Şimdi gideceğiz. Gidiyoruz. Bu arada böyle dönebiliyorum. Hile yok. Aimbot yok. Hiçbir şey yok. Bu arada öteki Counter'da banlandım ben. Neden banlandım bilmiyorum. Hile dayanmıyordum. Dumanın içinde buldum diye banlandım. Ama şimdi buna başladım ben. Bu daha güzel. Daha güzel olduğu için bunu oynuyorum. Oha! Oha, adam beni nereden vurdu be? Arkadaşlar şimdi onu vuracağız. Onu vuracağız. Bunu vuracağız. Beni vuracağız. Vıy! Lan adam oha ya. Adam resmen oradan buradan nasıl vurdu be? Ya adam onu. Neyse size taktik göstereceğim, sonra kapatacağım. Şimdi burada adam varsa bomba atın. Dur dur dur, adam beni öldürdü. Şöyle bomba atın.
Bak şöyle şöyle. Bak şuraya, tam buraya bomba atın. Adam buradaysa vurun böyle. Çıkıp eğilip. Sonra adam buradaysa ve çok sıkıyorsa canınızı, dur. Ben oraya gideyim biraz. Diyorum. Tamam, adamlar çok be. Bu arada kullanıcı adım Gaddar MBL model yani. Oo, onu böyle de vurabilirsiniz. Adam karşınızdaysa böyle vurabilirsiniz. De böyle. Şimdi arkadaşlar bombamızı alıyoruz. Şimdi adam oradaysa adamı öldüreceğiz. Ben bombamızı, taktiğimizi. Oha, kendimi öldürdüm resmen. Oha, oha, oha. Atacağım bomba, atacağım bomba, atacağım. Lan of be. Şöyle. Ölmedi. Orada kimse yok herhalde. Yokmuş. Aman onda birisi var. Eğer ona vurmak istiyorsanız kolayca dur. Şuraya gidip ona burada yapacağım. Bakın arkadaşlar hemen öldü. Aç. Aç kapıyı. İzleyenler varsa Counter'dan böyle yapıyorum işte. Evet arkadaşlar. Şu anda çok iyi oynuyorum. Çok iyi gidiyorum. Oha. Ne yaptın sen be? Yukarı çık. Yukarı. Ya işte taktiğimizi göstermeye geldik. Şuradan tam oraya atacağız. Ya atamıyoruz ya. Hep onun yüzünden ya. Orada birisi varsa oraya atacağız. Oraya. Tam olarak. Oraya. Şimdi taktiğimizi göstereceğiz. Tam olarak sniper'ı alıyoruz. Buradan vuruyoruz. Şimdi adam çıktı. Lan vuramadım. Sniper yoktu burada herhalde. Yok. AWP. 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 AWP 7. aldım. Aldım ben. AWP'yi. AWP aldık. Oo. Oha ya. Evet, ikisiyle göstereceğim. Oha. Lan, lan nasıl vurdu beni ya? Ama onunki donuyor <laughs> biraz. Hemen AWP'mizi aldık, vurduk adamı. Aldık, vurduk. Oha. Hileci lan. Ay, hileciyi vurduk az önce. Lan hileciyi nasıl vurduk? Lan hileciyi vurduk. Daha ne yapalım be? Bir de kayınçomuzu mu yapalım?
Burada kim var? Hiç kimse. Hileci öldü. Taktiklerimle öldürüyorum adamları ha. Şimdi taktiğimize gelirsek. Duvarda bir adam varsa, AWP'niz varsa. Şimdi adam var. Adam var düşünelim. Kapı kapansın. Şimdi vuruyorsunuz. Tam olarak adamın kafasına vurmak istiyorsanız adam oraya geçti mi? Görürsünüz. Oh. Lan adamı öldüremedim be. Sinirlendim ama ha. Of of. Ne yapıyorum be? Sorunuzda YouTube'cu geldi. Çekin. Şimdi taktiğimiz bir tane daha var. Buraya saklanın. Adam şaka yaptım. Zaten öyle bir taktik vardı. Herkes bilir mi bilmem. Uf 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 uf. Ya nasıl ya? Şimdi vuracağız adamı. Önde. Ona. Aa, vurduk işte. Al vurduk. Al vurduk. Bak açmadan vuruyorum. Açmadan vuruyorum. Burada mı? Burada mı? Aç kapıyı. Lan açılmıyor. Mesela sniper'cı olayım. AWP'ci gerçekten olayım. Lan AWP'ci oldum da. Çok iyi de olmadım. Nasıl olayımıza gelirsek. Buraya bir tane bomba atıyoruz. Adam orada varsa. Hile yapanlar kolay yapar bunu. Of of of. Onlara baskın yapmışlar. Baskın yaptığı için öldürdük bir tanesini. Bomba atıp. Şimdi hava atmıyorum arkadaşlar. Taktik gösteriyorum. Aç kapıyı. Açtık da adam varmış. Tamam, adam varsa orada ne yapacağınızı biliyorsunuz. Bilmiyorsunuzdur. Herhalde bilmeyenler vardır. Şimdi bunu alıyoruz. Bilmeyenler varsa. Bunu atıyoruz. Bombayı isterseniz bir yere atın. Bir yere atın. Lan adam bana böyle nasıl vuruyor ya? Şimdi adam geldi. Adam geldi. Of of of. Lan vurdum ama, vurdum ama. Şey varmış, biz de alalım. Tamam. Şimdi gidiyoruz. Bak. Lan. Lan. Hileci, hileci.
Lan hileci 2 saattir ölmüyor ya. Bu kadar hile var mıdır? Yoktur kesinlikle. Abi adam vuruyor beni. Adam vuruyor. Çık şuraya, çık lan. Ha, çıktı. Lan biraz yaşatmayacağım seni. Yaşatmayacağım lan seni. Şöyle bir taktiğimiz de var. Kapıya bakıp vurabilirsiniz. Aa. Allah! Allah, kim vuruyor beni? Hı. Asıl olayımıza geldik. Buradaki taktik. Buradaki taktik. Yani <laughs> şaka yaptım. Onları vurma taktiği. AWP'mizi alıyoruz. Neyse, vurma riskimiz var. O zaman en özelini göstereyim. AWP'mizi aldık. Vuruyoruz böyle. Bakayım. AWP'mizi aldık, vurduk. Adam vurduk. Adam sinirlenirse, hile açarsa hile de iş yaramaz. Buna hile de sökmez. Hile sökmez buna. Arkada, arkada adam. Adam arkadaydı. Ne taktik? Son bu. Son taktiğimizi gösterip gidiyoruz. Gidiyoruz buraya. Buradaki bir şey var. Burada bir şey var. AWP'mizi alıyoruz her zamanki gibi. AWP'mizi aldık mı? AWP'mizi aldık mı?
Ben ne zaman oynayacağım ya?
Oynayacaksın sen baba. Bitsin, son taktik zaten bu. Şu anda adamlara taktik gösterelim. Hemen arkadaşlar şöyle gidiyoruz. Adam var. Adam var. Adam var. Adam var. Ya nasıl vuramam ben onu ya?
AWP ile öyle koşturulur mu?
Koşturulur, ben buluyorum bu arada AWP ile. Dürbünü açmadan. Heh. Şimdi arkadaşlar geldik taktiğimize. Veremiyoruz. Veremeden de vurabilirsiniz hesaplarsanız. Ben hesaplayamıyorum arkadaşlar. İşte böyle vuracağım bakın. Böyle vurulma riskimiz çok az. Tabii ki de şey yok. Bak şimdi. Aa, öldü. İşte bu taktiğimiz, bir de son bir taktiğimiz var. Şimdi buradaki taktiğimiz şu. Ha. Şimdi geliyoruz buraya. Sonra bak şimdi o adamlara vurmayı taktiği göstermiyor. Daha ne yapayım ben ya? Öyle yapıyoruz. Adamın karşı çıktıysa. Dur ben oraya gideceğim. Sizin için giderim. Şu AWP'mizi alıyoruz arkadaşlar. Hemen taktiğimi uyguluyorum. Lan adam orada. Oha! Lan indirdi beni. Vurulma riskiniz çok az bunda da. Bakın görüyor musunuz? Ha, orada birisi yoksa gidelim. Siz her şeyle yapabilirsiniz arkadaşlar.
Allah Allah. Burada görünmüyorsunuz. Görünüyorsunuz da çok az öyle vurabilirsiniz arkadaşlar. Bir de premium en özel taktiğimi geçiyorum. Eğer şimdi bu varsa duman bir şey yapıyor, duman miyavlıyor. Bu varsa yanınızda bir de AWP varsa ne yapacağınızı göstereyim. AWP'nin şeyi yok. Bak noktası falan yok. Göremiyorsunuz. Ama bunda var. Şurada bakın. Nerede gözüküyor mu? Gözüküyor. O var. Ama AWP'de yok. Onu nasıl yapacağınızı göstereyim. Hemen bu var ya. Onu gösteriyorsunuz. O. Sonra ona göre hesaplıyorsunuz. Hemen ben yapayım sizin için. Dur bakayım. Of. Vurdum. Vurdum böyle. Ben hesaplamadan da yapıyorum. Onu açmadan. Ben öğrendim. Counter'cıyım ben. Şimdi dürbünü açmadan vurayım mı şunu? Tamam, vuramam zaten. <laughs> Vuramam da hile de yapmıyoruz. Ne yapacağız dersiniz. Hile yapanları şöyle yapabilirsiniz. Tekleyebilirsiniz. Lan bunu mu? Tekleyebiliyorsunuz. Şöyle. Oğlum vurulmadı lan. Canı gitmiyor mu? Hadi biraz daha counter atalım. Sizinle beraber. Sizinle beraber biraz counter atayım. Bırakıyoruz. Of of of. Adam böyle geldi. Oo. Of. Allah. Çıksın şu. Çıkmadı. Of of. Ama vurdum. Gördünüz arkadaşlar. Vurdum. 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 Mermi sağa sola mı sıçradı acaba? Yok, mermi sağa sola sıçramaz ki fazla. Bunu böyle vurmak da çok garip. Bunu öyle vurmak çok garipti. Arkadaşlar hile yapmıyorum. Yoruma hile yazmayın. Arkadaşlar bak görüyorsunuz, adam göremiyorum. Adamı göremiyorum. Yakında hile videosu gelecek. Ama bulursam tabii. Bulursam hepsi virüslü. Şu anda bulmak istemiyorum. Paralı alırız. Kesin. Lan oha. Adam ne yapıyor be? Şimdi buraya taktiğimizi geçelim. Biraz oyun kasalım bir de. Bu taktiğimizi gösterip oyun kasacağız. Al işte adam öldü. Öyle taktiğimiz var. Böyle. Ölme riskiniz %30 var. Allah Allah.
Heh. Taktiğimizle beraber öldürdük adamı. Lan adam beni öldürdü. Tamam, o taktiğimizi de gösterdiğimize göre bir maç atalım. 2, 3 maç atalım bakalım. Oh, of. Ya ama vurdum ben ama. Vurdum ama. Hile yapıyorlar bunlar. Hileyi bulmuşken adamlar zevk attı değil mi? Ben size kolay yolundan göstereyim. Önüme çıktı, vurdum adamı. Oha, oradaymış. Ben nasıl görmedim o adamı? Öldürdüm. Ha, şuradan da öldürebiliriz. Görüyorsunuz. Hiçbir şekilde hile yok. Adam beni vurdu be. Of of of. Biraz counter kasalım dedik, adamları vurduk be. Adamlar öldü be. Ben sizin için ne yaptım be? Her taktiğimi gösterdim bu arada. Baksanıza. Bir sürü taktiğim var da her taktiğim dedim ben. Bir sürü taktiğim var da. O yakın zamanda gelecek. Müsait bir zamanda gelecek. Video çekmiyordum. Uzun bir zamandır. Arkadaşlar ödevlerim var. Okula gidiyorum. 1. sınıf. Orhan Bey İlkokulu, gelmek isterseniz gelin ziyarete. Ne? 3 attık mı? Tamam, 2 daha atalım. Of, öldük be. Ölmeyeceğim. Oha, öldüm. Hayır, bu sayılmıyor bu arada arkadaşlar. Neyse, onu takmayalım. Allah Allah, kim vuruyor beni? Ne, oradan hiç gitmedik, oradan gidelim. 31 kalmış. Kuleli. Gratafili ile mi? Hile değil bu. Ha, unutmuşum, hile değil. Ya adamları vura vura hile sandım. Ha, 53. 53 kişiyi vurmuşuz. İlk başladığımızda bir kişiyi vurmuştuk. Şimdi nasıl vurdun? Adam hile yapıyor. Duvarın içinden vuruyor. Bu arada duvarın içinden vuranlar için size bir taktik göstereceğim. Eğer dürbünle kullanıyorsanız dürbünle yapın. Ben şunu bulalım.
Çıkmadı. Şimdi dürbünü kullanıyorsanız böyle yapın. Böyle duvarı tarayın. Adam ölüyor. Tek seferde. Ya da dürbünü kullanmıyorsanız böyle yapın. Öyle yapın arkadaşlar. Bir maç daha atalım arkadaşlar. Bir maç daha atıyoruz. Bir maç daha attık. Atıyoruz şu an. Bir maç daha atıyoruz. Şöyle. Allah. Lan oha ya. Lan. Öl be kardeşim. Neyse. Biz size bir taktik göstermeyeceğim artık. Taktiğim bitmedi ama genel zamanlarda gelecek. Her videoda yapabilirim ben bunu. Başlangıcı, videonun başlangıcı bende olmasın. Counter taktik gösterme olsun. Counter taktik gösterme iyi. İyidir. Şimdi bir maç daha oynayalım, ondan sonra bırakalım. Yok daha bir maç daha. Bir öl ya. Hayır, bu sayılmıyor. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Lan adam ölmedi. Hayır, bu da sayılmıyor. Şimdi arkadaşlar geliyoruz. Allah! Of. Öyle de yapabilirsiniz. Uf, uf, of, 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 of. Ama olaylar karıştı. Tamam. Lan ölmedi adam. Ölmedi, gördünüz, vurdum adamı. Öldü. Bir maç daha atalım, bırakıyorum. Söz. Allah Allah. Önden git, önden git. Önden gitmeden vurursam olmaz. Vuruldum. O zaman sayılmıyor. Bu son arkadaşlar. Of, hayır hayır, olmadı. Arada benim bir taktiğim var. İzleyebilirsiniz. Burayı dikkatli izleyin. Falan. Nasıl vurdum dürbün açmadan duvarı. Duvardan. Ve bu sondu arkadaşlar. Dur bakayım. Kapatıyorum arkadaşlar.